Merhaba canlarım benim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün de size açılışımı tekrar salondan yapıyorum. Çok şükür işlerimizi biraz yoluna koyduk. Bugün de size nasıl akmış bir günüm onu yansıtacağım inşallah. Genelde günüm mutfakta geçti. Böyle hani yemeklerle falan hazırlıklarla geçtiği için muhtemelen yemeklerle falan haşır neşir olacağız. Bugünümüz de böyle akacak. Umarım sizin için her şey yolundadır. Umarım her şey istediğiniz gibi oluyordur. Malum günlerde ne kadar olabiliyorsa artık. Bugün bakalım nasıl yansıyacak ekranı hep beraber göreceğiz. Evet canlarım benim, şimdi mutfağa geldik. Şimdi sizinle beraber mücver yapacağım. Zaten dışarıda ustalarım var. Akşama hazırlık. Çekeyim dedim size de. Mücver malzemelerimi şöyle birkaç tane kabağımı aldım. Şimdi ben onları güzelce soyacağım. Soyacağım, rendeleyeceğim hızlıcana. Burada yıkamış olduğum taze soğanlarım ve dereotlarım var. Maydanozum var. Bolcana yeşil soğan kullanmayı düşünüyorum. Yani kuru soğan koymayı düşünmüyorum. Böyle yapayım diyorum. Kontrol olarak unumu aldım ama bakalım ne kadar kaldıracak. Malzemenin koyuluğuna göre tabii o değişiyor. Kırmızı biber ve tuz eklemek istiyorum. Kırmızı biberim acı olmadığı için kırmızı biber ekleyeceğim. 4 tane de yumurta eklemeyi planlıyorum. Ben bir hazırlık aşamasını yapayım. Sebzelerimi doğrayıp kabağımı rendeledikten sonra birleştirme esnasında beraber yapacağız inşallah. Birazcık da sizinle doğrayalım. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama ben böyle ince ince kıymaya çalışıyorum. Artık iş yapmaktan kısa kollu ve önlüksüz olarak mutfağa daldım. Çünkü bir yerde ustalar çalışıyor, bir yerde ben iş yapıyorum derken hani bugün de böyle olsun dedim. Hızlıcana. Biraz da soğanlarımı sizinle beraber doğrayalım şöyle ince ince. Ben devam edeyim. Ben şöyle bahçeden birkaç yaprakta, dalda şey koparttım. Taze sarımsak koparttım. Onları da yıkadım. Güzel olabileceğini düşünüyorum. Taze sarımsak da hani taze soğan gibi. Şöyle ince ince bunları da kıyacağım. Yani yorgunluktan artık kelimelerim bile farkındaysanız dolanıyor yani, düşünün. Ben bunları da doğrayıp birleştirme aşamasında. Evet canlarım benim, ben kabağımı da rendeledim. Kabağım da hazır. Sebzelerimi de doğradım mis gibi. Şimdi birleştirme aşamasını yapalım ve kızartmaya başlayalım. 4 tane yumurta.
Kabaklarımı ekliyorum. Bayağı malzemem çok. Kabaklarım su salmadı çünkü rendem çok güzel keskin gözleri. Böyle bıçak gibi iri iri kestiği için çok kabağım su salmadı. Çok kabağımı su saldığı zaman genelde suyunu sıkıyoruz ya, hani ona gerek kalmadı. Burada bolcana dereotum, maydanozum, taze soğanım, kuru soğan o yüzden koymuyorum. Evet canlarım benim, karışma işlemimiz bitirdi. Benim kıvamım böyle bir kıvam oldu. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Böyle çok güzel bütün sebzeler birbiriyle özleşti. Şimdi kızartma işlemine başlayalım. Evet canlarım benim, mücverlerim benim böyle çıktı. Bir tabakta kısmeti varmış, komşuya gitti. Bu şekilde hani. Evet canlarım benim. Şimdi sizinle biz tavada mısır ekmeği yapacağız ama bu birazcık tatlı oluyor. Şekerli mısır ekmeği nasıl olacak hep beraber göreceğiz. Ben kabıma 3 tane yumurtamı kırdım. Şöyle bir ölçü kadar da şeker koyacağım. Sanki bu benim için kafi. Ölçüm çok büyük. Yani bir su bardağı bile gelebilir neredeyse. Ölçüm var. Şekerimi bu şekilde ekliyorum. Şimdi bunu ben beyaz olana kadar çırpacağım. Ben burada elemiş olduğum mısır unum var. Yani yine delekten geçiriyorum. Top top da olsa mısır unum var. Karbonat kullanacağım, limon koyacağım. Diğer işlemlerini sırayla yaparız. Ben size çok fazla ses olmasın. Kendim hemen durdurarak bunu köpürteyim. Çünkü hem sesi güzel olmuyor. Bir de ben müzikler falan ekliyorum. Çok güzel oluyor ama o da bazen sıkıntı olabiliyormuş. Telifli falan müzik denk geliyor biliyormuş. O yüzden sizi kulağınızı çok fazla yormadan bunu beyaz olana kadar böyle çırpayım. İşlemlerine devam edelim. Evet canlarım benim. Şimdi ben beyaz olana kadar iyicene çırptım. Bu şekilde köpük köpük oldu. Şimdi ben bunun içerisine göz kararı yoğurdumu önceden dolaptan çıkardım. Kabartmasını etkilemesin diye. Şöyle bir su bardağı diyebilirim siz, yani öyle algılayın. Hani bakayım kontrollü olarak tekrar eklerim. Hatta şöyle bir bakalım.
Ben bu tavamda pişireceğim. Tavamda da birazcık margarin ve sıvı yağ erittim. Bir su bardağı denk geliyor olabilir hepsi. Sıvı yağ ve margarinin tamamı. 250 milimlik margarinimin dörtte birini kullandım. Yani 75'ten bile daha az milim olarak daha az bir margarin kullandım. Erittim. Hem tavaya pişireceğim için dibine yapışmasın diye düşündüm. Hem de margarinimi eritmiş oldum. Bu tavaya koyacağız ve bu tavada pişireceğiz. Yağım ılık bir şekilde. Yağımı ekledim. Bildiğiniz kek gibi oluyor. Kek bileşenlerinin aynısı ama tabii hani mısır ekmeği ve tava ekmeği. Bunun püf noktası, farklılığı bu yani. Ölçülü olarak ben mısır unlarımı ekliyorum. Bazen beyaz un da arasına katıyorum ama bugün katmayabilirim. Biraz bundan biraz beyaz un kattığımda oluyor ama bunu kontrollü bir şekilde birazcık çok sıvı olmuyor yani koyu oluyor. Bayağı koyu oluyor. Ben bunu koyarken içerisine kabartma tozu olarak bugün kabartma tozu değil karbonat ekleyeyim dedim. Yani şöyle bir yemek kaşığının yarısı kadar. Gözüküyor biliyorum bilmiyorum ama ben buna şimdi limon sıkacağım. Limonu niye sıkıyorum? Limon bunu kabartıyor böyle. Kabarttığı zaman kabartma tozu değil de karbonatın böyle kötü kokusu olmuyor. Böyle güzel oluyor yani. Bütün hamur işlerinde ben bu işlemi yapıyorum. Aroma veriyor. Kışın olsa buna mesela portakal kabuğu da katılabilir. Limon kabuğu katılabilir. Şu an yapmayacağım öyle. Sarılığı zaten kendi sarılığı yetiyor. Ekranda nasıl yansıtıyor bilmiyorum ama tam görebilirsiniz diye. Bu birazcık daha kaldırır un. Yoğurdunu ve yumurtası malzemesi çok olunca. Bana koyu kıvamlı lazım. Yani çok evet canlarım benim kıvamım hazır. Bu benim için uygun bir kıvam. Çok böyle yani aşırı sulu değil. Çünkü aşırı sulu olduğu zaman kek gibi değil. Biraz daha katı. Göz göz olmuyor. Bu benim tam işimi görüyor. Tavam biliyorsunuz zaten margarinimi erittiğim için. Böyle ısıtılmış olduğum ılık tavama hamurumu ekliyorum ben. Da spatula yardımıyla sıyırayım hamurunu. Bu silikon spatulalar çok güzel oluyor. Toparlayıcı oluyor. Hiç hamur bırakmıyor ya da neyse artık o yaptığımız işlem o konuda. Böyle hamurumun Tamamdır. Böyle tavamızı salladığımız anda kıvamını alacaktır zaten. Bu kıvam benim için yeterli. Hepsi aynı eş değerde. Şimdi ben ocağımın altını yakacağım. Tavamı ocağa koyacağım. Ağzını da kapatacağız zaten. Kontrollü olarak beraber pişireceğiz şimdi. Evet canlarım benim. Ocağımın altını bu şekilde yaktım. Ocağıma koydum. Çok yüksek bir ısısı yok. Bu şekilde. Bu tavam çok büyük bir tava ve bunun kapağı tam uygun değil. Yani böyle tek almıştım onu, kapaksız almıştım. Şu an böyle bir tepsimi üzerine koyacağım. Tepsimle çevirince de göreceksiniz zaten bu şekilde. Pişirmeye bırakıyorum. Ters düz yaparak sizinle pişireceğim. Evet canlarım benim. Mis gibi kokuyor. Çok da güzel kabarmış. Şöyle tavamıza bakalım. Etrafından belli zaten. Şöyle mis gibi de kokuyor. Ben bir bakayım, bunu bir silkeleyeyim. Bir alt kısmına bakayım, sonra ters düz yap. Evet canlarım benim, böyle ters çevirdik. Yağlı kağıt koydum. Tepsinin arkasına yağlı kağıt serdim buraya. Sonra ters çevirip yağlı kağıttan tavama kaydırdım bu şekilde. Mis gibi. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama burası çok güzel kızardı. Nar gibi kızardı. Şimdi de altı böyle mis gibi kızarsın. Zaten böyle daha güzel kontrol edebiliriz. Yağlı kağıttan nasıl pişip pişmediğini. Kısık ayarda şimdi tekrar tepsimizi gene üzerine koyuyorum ben bu şekilde. Kontrollü bir şekilde alt tarafında aynı şekilde pişireceğiz. Canlarım benim, çevirdim bu şekilde. Altını gösterdim. Üstü de bu şekilde. Bence gayet başarılı. Birazcık içini çektikten sonra da zaten doku testine geçeriz. Ve biberlerimi güzelce yağda böyle soteledim. Üzerine domateslerimi ekledim. Bu şekilde oldu. Evet canlarım ve mutlu son. Biberlerimi, domatesi de bu şekilde pişirdim. Biberlerimi karışık doğradım. Charleston, yeşil biber, köy biberi. Yeşil biberler acıymış zaten. O acılık da onlara aromalık verdi. Oruçluyken tadamıyoruz ama <laughs> parmaklarımın yanmasından ve acı kokusundan anlayabiliyorum acı olduğunu. Evet canlarım benim. Akşam menümü hazırladım. Daha iftara çok var. Buraya hazır ettim. Sonra balkona taşıyacağım masamı. Bu şekilde Buraya hazır ettim. Vakti geldiği zaman balkona taşıyacağız. Mısır ekmeklerimi de size göstereyim. Çok güzel oldu. İçlerini çekti. Hiç tava diye düşünmeyin. Son derece güzel oldu. Altı bu şekilde kızardı. Göz göz. Üstü de bu şekilde kızardı. Çok da güzel oldu. Yapan herkesin ellerine sağlık diyorum. Hayırlı iftarlar diyorum inşallah. Ustalarla artık bu kadar oluyor. İnşallah daha güzel masalarla, daha güzel menülerle bakalım neler çıkaracağız hep beraber. Bu şekilde servis tabaklarımı da hazırladım. Ustalara hazır olsun diye. Mısır ekmeklerimi de kişi başı bu şekilde pay ettim.
Abi kestim ben.
Metin Bey kolay gelsin.
Saat engel oldu şeye.
Ama çok güzelmiş biliyor musun?
Şuraları bir temizleyip süpürelim. Her tarafı pislik oldu. İdare işte bu kadar olur. Ne olacak?
Yo yo çok güzel. Erikler de çok güzel duruyor ama.
Erik kestim erik ağaçlarını.
Ben yalnız şeyin üzerini göremiyorum biliyor musun şıngılın Metin?
Görüyorsun işte yeşil gel geriye.
Tamam, okey.
Görüyorsun. Nasıl göremiyorsun?
Dışarıdan böyle gözüküyor ama şıngılımız bu şekilde. Ama çiçekler çok böyle bu şekilde burayı kapattık. Bu şekilde şıngılla.
Değil mi abi?
Güzel oldu ama dışarıdan yakışıklı duruyor Metin.
Ya temizleyelim bir sağa sola.
Evet. Eriklerimizin de güzelliğine bakar mısınız? Rukiye abla çabuk gel bak, erik yiyeceksin ha ona göre.
Üstler içeri kaldı. İçeri kaldı ya. Tamam. Düz mü? Bakayım. Düz düz. Ya düze kadar üstü biraz savrulman gerekiyor. Tamam. Ne istiyorsun? Benim maskem neredeydi abi? Getirsen. Maske getirsene getir.
Kuşburnu çiçeği de böyleymiş, papatya gibi. Diyecekler ki sen nasıl köylüsün, hiç kuşburnu görmedin mi? Ama görmedim çiçeğini yani. Çiçeğini ilk defa görüyorum çünkü kendi. Evet canlarım benim, gördüğünüz gibi bütün günümüz mutfakta geçti. Bu şekilde artık bugünkü enerjimiz bu şekilde aktı, bu şekilde yansıdı. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum.